Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün reçelli kek yapıyorum. iki yumurta, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, sıvı malzemeleri çırpıyoruz. bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu on gramlık, bir paket şekerli vanilin. Kekimizi çırpıyoruz. Kıvamı bu şekilde olacak. Küçük porsiyon bir kek bu. Üzerine reçelimi koyuyorum. Ayva reçeli benim reçelim. Her türlü reçelle yapılabilir. Fırına gitmeye hazır. yüz altmış derecede kırk dakikada pişti. Bir telin üzerine aldım soğuması için. Kavanozda kalan reçellerim, reçelimden, e, üzerlerine gezdirip fırça ile, e, tüm yüzeyini kaplıyorum. Pudra şekeri de olur fakat ben Hindistan cevizini, e, tercih ettim. Çünkü çok tatlı bir kek. Sunum tepsimize aldık. Kekimiz soğudu. İstediğimiz şekilde dilimleyebiliriz. Yumuşacık, lezzetli bir kek oldu. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.